Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pet Adası'nda pet açmaya çalışacağız. Birazcık yarışlarda falan oynayacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Ve ilk önce Pet Adası'na gitmeden önce şuradaki kutudan almak istiyorum. Bakın. Ne? Alamıyor muyum? Nasıl alamıyorum? Ben bunu alıyorum her gün. yedi saat var daha. Yok artık. Neyse arkadaşlar, boş verin. Ben bunu bugün almış mıydım? Yok, almamıştım aslında ama. Neyse, Pet Adası'na gidelim. Burada özel dünya açtım çünkü arkadaşlarım beni oyalıyordu. Evet, şimdi ilk öncelikle yüz elli beş şeyim var. İlk öncelikle alacağım. Ben e, bunlara yani bu petleri aldığımız şeyi pet elması diyorum. Yani patili olan. Şimdi reklamları izleyip, yani reklam izlemeyeceğiz de bakın şöyle yani. Ay ay az daha kırmızı elbise açıyordum. <clears throat> Evet, bedavadan geçiyoruz. Direkt açacağım. Sıcak şimdi. Arkadaşlar benim açmadan önce bir tekniğim var. Şu çıkacak, şu çıkacak, şu çıkacak yapmak oluyor. Yani şu çıkacak derken istediğim hayvan, benim istediğim hayvan neon doğan. Şimdi yapalım. Neondan çıkacak, neondan çıkacak, neondan çıkacak. Aa, bakımlı köpek çıktı. Olsun, neondan çıkmadı ama yine de çok güzel. Ne koyalım adını? Karamel olsun mu? Hmm, bakımlı köpek gerçekten çok tatlı. <laughs> Çok tatlı bir köpek. Güzel bir şey çıktı, en azından mutlu oldum. Büyüyünce ona isim takarım. Şimdi diğer petleri almak için e, işimize başlayalım. Arkadaşlarımla yarışmak istiyorum. Şimdi ama özel dünya açarsam da arkadaşlarım gelecek ve beni oyalayacak. Arkadaşlarımla da oynamak istiyorum. Böyle de oynamak istiyorum. Böyle de oynamak istiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Neyse. Biz yarışalım. Yapabileceğim şey yok. Sizleri de çağırmak çok isterdim arkadaşlar. Arkadaşım da varsanız. Ama maalesef olmaz. Çünkü beni oyalıyorsunuz. Bu arada e, elmas hakkımız bitince pet elması bunu direkt alabiliriz. Ama ilk önce pet elmas hakkımız bitsin.
Bakımlı köpek çıktığına sevindim açıkçası. Ondan çıkmazsa ben şey istiyorum. Hmm, nedir onun adı? Bir tane kuş vardı. Adı neydi onun? Pembe. Pembe, pembe makav. Ben ondan istiyorum. Ya da mavi makav, ikisinden biri. Neyse şimdi yarışıyoruz. <clears throat> Hayret ettim, bugün tabletim o kadar fazla donmadı. Ee, şimdi gidiyoruz. Evet gidiyoruz. Zıplıyorum ya, önde gibi gözüküyorum. Arkadaşlar bu arada e, çoğu kişi benim kanalımı sevmiş yani. Bu kadar az videoda yani yedi abone olacağım hiç düşünmemiştim. Bir de videolarım çok izlenmiş. Yani çok değil de izlenmiş yine de. İyi izlenmiş denilebilir. Şimdi zıplıyorum hızlı gitsin diye. Aa, hayır hayır hayır. Düşmedim. Evet gidiyoruz. Hmm, düşme düşme düşme. Oha. Arkadaşlar ne oldu? Oha. Oh. Ne oldu az önce? Ay çok korktum. <laughs> Ay ben neden ekranı böyle tutuyorum acaba? <clears throat> Allah'ım ben doğmuyor dedim ya nazar değil. Direkt doğmaya başladı. Ben böyle rezalet görmedim ya. Düşme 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 ama düşme ama yani. Ya ağlayacağım ama yani ya. Bu arada çok az kaldı gelmemize ama bitti süre. İki kat ödül alıyorum. Arkadaşlar az önce tablet düştü. Arkadan ses gelebilir, kusuruma bakmayın. Bu arada yeni videolar yüklenmiş. Acaba bizim videomuza çıkacak mı? Bakayım. Bakayım bakayım. Çıkmıyor. Gerçi de öğrendeyiz ki. Bu arada bugün e, yeni bir edit hazırladım. Unicornları severim diye. Umarım beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar P K X D kanalı izliyor musunuz? Venüs P K X D Ponçik ama Venüs P K X D Venüs P K P dilim dolaşacak böyle. Venüs P K X D'yi, Özgüç T V'yi veya Ponçik T V'yi izliyor musunuz? Yorumlara yazın. Evet, şimdi giriyoruz. Sizinle yarışmak gerçekten çok isterdim. Ama maalesef oyalanıyoruz. O yüzden olmuyor arkadaşlar. Burada herkes annemler müzik dinliyor. Ses gelmiş. Daha doğrusu abi. Arkadaşlar yüzümü göstereyim size tekrardan söylüyorum. Ve ne gibi videolar gelsin. Ve videolarımız saati kaç olsun? Siz karar verin. Çok erken olmasın, çok geç de olmasın. Orta olsun. Ama buna siz karar verin. Ben dört diye planlamıştım ama sizin de şeyiniz önemli. Arkadaşlar bayağı bir e, beni, beni severseniz, yani izle, izlenirsen e, nedir onun adı, kendimi göstereceğim. Yani düşünüyorum ama çok izlenirsem en fazla en az yüz bin yani acayip izlemem lazım kendimi göstermem için. En az yüz bin yani. Öyle olacak. Hmm, düştüm. Gidelim gidelim gidemedim. Arkadaşlar sürekli düşüyorum. Gıcık oldum. Hayır. Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Arkadaşlar hikaye oluşturayım mı? Siz bana e, yorumlara hikaye yazın. Ben de o hikayeyi gerçekleştireyim. Yanında belki arkadaşlarım da olur. Ne dersiniz? Siz bana hikayeler yazın. Oha, gelmişiz. Ben de onları gerçekleştireyim arkadaşlar. Nasıl fikir? Uuu, bitirdik. İki kat ödül. Ne aldım? Ne? Bu kadar verdi sadece. Ben iki kat ödül istemiştim.
Evet, çıktık. İkinci petimizi alıyoruz gibiyiz. Evet. Burada arkadan yaptığım hareketleri görmüyorsunuz. Yani kötü bir şey yapmıyorum da kötü bir şey yapıyorum falan. Ee, nedir onun adı? Şu işareti yapıyorum. Bunu yapıyorum. Ondan sonra merhabalar arkadaşlar derken bunu yapıyorum. Ondan sonra ooo, ne kadar güzel evim var falan derken bunu yapıyorum. Bu işareti. Ondan sonra cıma sizi çok seviyorum. Yani beni beğenirseniz falan sizi yani kendim göstereyim falan derken arkadan bu kalbi yapıyorum. Yani şöyle aman ben gösteriyorum kendi kendime. Kalp yapıyorum arkadan. Yani bunu oynuyorum. Kalp bile olsa yapıyorum yani. Tekrar oynuyor. Aa, yüz kırk beş şey mi olmuş? Oha, yüz on değil miydi ya? Ha. Evet, şu anda sürpriz kutumu alıyoruz. Arkadan popit fırlatıyorum, ses gelebilir. Çekiliş yapalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Belki ilerleyen zamanlarda yüz seksen e, elmaslık bir çekiliş yapabilirim. Şimdi ilerliyor, ilerleyemiyoruz. Burada düşmek zorunda mıyım ben ya? Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar neyse boş bir şey söyleyecektim. Neyse söyleyeyim. Ee, bilmeyenleriniz olur. Gerçi YouTube kanalımın isminden belli oluyor. Adım Duru. Ee, ilk benim ortanca adım Duru. İlk ismim de Hafsa. Hafsa Duru yani. Evet, şimdi gidiyoruz. Gidemiyoruz. Neyse. Ana oturmuşum ben ya. Ağlayacağım işte. Ağlayacağım. Ben tablet istiyorum. Ama olmuyor. Neyse buna şükür. Aa, kuşu gördüm. Oradaki kuşu gördüm. Aa, acaba şuradan şuraya zıplayabilir miyiz? Aa, aa, derken düşen ben.
Acaba zıplayabilir miyiz? Ya düşündüm mü? Düşmeyeceğim. Dur dur dur. Az az kal az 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 kal az kal az kal. Vallahi şu vah. Aynen aynen ya. Burada yaptığım işkenceye bak ya. Ne olsun var yani. Neyse. İki elmas. Evet, yüz seksen şeyimiz oldu. Bu arada e, daha toplama sınırımızı aşmış, unutmayalım diye şunu alalım. beş yüz ya. Tamam, beş yüz bir şey bir şey hakkı kazandım. beş yüz pet, pet elması toplama hakkı kazandım. Evet, şimdi pet alıyorum. Yine yedi elması açacağım, bakalım ne çıkacak. Ben pembe makav veya neon istiyorum. Aldık. Evet, aldık. Ay, ben neden buraya girdim? Bakımlı köpeğin adını büyük ihtimalle karamel koyacağım. Ya da vanilya falan koyarım. Ama büyük ihtimalle karamel. Eğer bu videoda koymazsam yorumlara yazın. Şimdi açıyorum. Neon Doğan veya pembe makav çıkacak. Neon Doğan veya pembe makav çıkacak. Neon veya pembe doğan çıkacak. Ne çıktı? <gasps> Mavi makav. Çok tatlı. Bu arada ben ilk önce gözümü kapatıyorum. Ondan sonra bakıyorum. Ama çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar. Maviş koyarım büyük ihtimalle bunun adını. Ya da boncuk. İnanmıyorum. Elmaslara değdi bugün. Makav çıktı. Nadir koleksiyoncu diye bir çıkartmamız çıktı. Ona bakalım. Ay, bu videoda gerçekten çok mutlu oldum. Şimdi çıkartmamız açıldı. Arkadaşlar bu arada size bir tane bak göstereyim. Şunlardan bol bol. Şu hayvan ikisi çok güzel. iki üç tane bak göstereyim. Şey, pet elmasımız bitene kadar şu hayvan ikisinden alacağım. Evet, alıyorum. Param mı gidiyor benim? Şurada para işareti çıkıyor da. Bakın para işareti çıkıyor şurada. Neyse. Ben alıyorum.
Alıyorum. Bir sürü oldu. Herhalde diye düşünüyorum. Bundan da alayım. Sürpriz görünüşüm iksiri. Bundan da iki tane alayım. Diğerleri de açmak için. Bir tane daha şundan aldım mı hayvan iksirinden bitti. Ay ben buraya mı tıklamışım? Hadi evimizin garajına gidelim. Tam evimizin garajına girerken içiyoruz. İçmemişim. Şimdi tekrar deniyoruz. Birazcık zorlanabilirsiniz. Ben bug'ı daha önce yapmadım ama YouTuber'larda gördüm. Şu an dokunmadım, yanlışlıkla girdim. Burada elimde gene mermi var. Birileri çizdi. Ama yine yanlışlıkla girdim. Arkadaşlar bu bug'ı önceden yapan bilen falan var mı? Yorumlara yazın. Şu an dokundum ama. Ama ama yani. Ben çevrim dışıyım nasıl? Ben çevrim dışı mıyım? Beni nasıl fark eder? O sadece çevrim dışı arkadaşlar gönderiyordu ama. Neyse arkadaşlar. Ah tamam oldu oldu. Şimdi telefonumuzu çıkıyorum. Şimdi ben tekrardan içeceğim. Şu iksiri nerede nerede neredesin neredesin? Hadi içtim. Yine mi? Olamaz. İçemedim mi yoksa? E, içmişim. Heh, oldu. Oha şuna bakın. Şimdi bunun süresinin bitmesini bekleyeceğiz. Aa çantadan bir şey çıkartabiliyorsunuz. Çıkartamıyoruz. Tamam. Şimdi süresinin bitmesini bekleyeceğiz. Üf, hadi bitsin artık şu süre. Heh. Bakın bildik. Yani yüzde kırkımız bildi. Neredeyse.
<laughs> Çok güzel. Bakın böyle oturmaya çalışıyorum ama yüksekte olması lazım. Aha, uçuyoruz. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Bir şey. Sadece bir şey. Bir tane fotoğraf çekeceğim böyle. Ya ama ya unicorn görünsün. Keşke bu unicornları severim şeyini koysaydım ya. Keşke bu videoyu daha önceden çekseydim. Çocuğum bana bak. Ben ilerledikçe o da ilerliyor. Çocuğum ben seni çekmek istiyorum. Aa, bir dakika bir dakika ne? Ben hareket edemiyorum. Arkadaşlar ben hareket edemiyorum. Arkadaşlar sadece zıplayabiliyorum. Neyse arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aa, kapatmayacaktım ben aslında. Arkadaşlar birazcık kısa oldu. Botu çıkartayım. Aa, bu da hala koşmaya çalışıyor oradan ya. Kapatmayacaktım ben aslında ya. Neyse. <laughs> Arkadaşlar bulut peşimde ama koşmaya deniyorum, koşamıyorum. Neyse arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Burada altımdaki ee, nedir onun adı? Unicorn da hala koşmaya çalışıyor. Neyse hoşçakalın arkadaşlar.